Merhaba arkadaşlar. Ee, birinci ünitemiz sınıf öğretmenliği programlarına genel bakıştı. Önemli de mesela direkt buradan başlasak olmazdı. Ee, programların çatısına, genel yapısına baktık. Şimdi fen bilimleri dersi programını işleyeceğiz. Buradan da daha önceki yıllarda bir tane her on sorudan bir tanesi geldi. E tabi otuz soru olunca aynı oranda iki veya üç soru gelmesi, belki de dört soru mümkündür. Evet, devam edelim. <clears throat> Şimdi devam edelim. Şimdi bilimin doğası diye burada bir alt başlığımız var. Enteresandır. Çoğu yayında böyle bir alt başlık yoktur.
Evet, ben de ilk defa görüyorum.
Şimdi ben değişik yerlerde ders verirken öğretmenim bu nereden çıktı falan diyorlar. Şuradan çıktı. Ben şimdi sınıf fen anlatıyorum. Bir de fen bilgisi fen anlatıyorum.
Hmm.
Sınıf Türkçe anlatıyorum. Bir de ortaokul Türkçe anlatıyorum. İşte sınıf matematik anlatıyorum. Bir de ortaokul matematik anlatıyorum. Şimdi orada neler sordukları bana ipucu oluşturuyor.
Hmm. Evet.
Şimdi tabii fencilere sordukları kadar detaylı değil. Ama daha basit düzeyde buradan bir şeyler kapalım. Şimdi bilimin doğası diye bir alt başlığımız var. Ee, ve bu bilimin doğası şunu anlatıyor. Bilim neyi bize öğretebilir, neyi öğretmez? Neyin konusudur, neyin konusu değil. Mesela dinin konusu bilimin konusu değildir. Ne demek istiyorum? Yani öte dünya, cennet, cehennem ne olacak, nasıl? E bu bilim konusu değildir, değil mi?
Hı hı.
Yani deney yaparak bunu ölçemeyiz.
Dogmatik.
Öyle ya da böyle ama yani deney yapamayız bu konuda. Gözlemle bir şey elde edemeyiz. Bu başka bir şeyin konusudur.
Hı hı.
Ha birisi inanır, birisi az inanır, birisi çok inanır, birisi inanmaz. Ya buraya girmiyoruz zaten. Biz bilimde fen bilimleri yaparken bunu bilemeyiz. Ha bunu da öğrencilerimize bilimin konu alanı neresi diye anlatmamız lazım, anlamaları lazım. <clears throat> Şimdi burada bilimin doğası bakımından öğrencilerin şunu bilmesi lazım. Mesela şöyle bir soru sorabilirler. Bir, işte en ağır element şudur. İki, e, sıvılar ısıtılınca şöyle olur. Üç, e, bu odadaki en güzel tablo şudur. Hangisi bilimin konusu olabilir diyebilir.
Hı.
Anlaştık.
Evet.
Bir ve iki bilimin konusudur. Üç bilimin konusu değildir. Neyin konusudur? Estetiğin konusudur. Estetiğin konusu, dinin konusu, felsefenin konusu olan şeyler bilimin konusu değildir. Bilim bu anlamda e, genel geçer olma, e, efendim her duruma bir ilke ortaya koyma gibi bir misyonu vardır. Devam edelim. E, devam edelim.
Şimdi burada bir başka kavram. Hipotez nedir, yasa nedir, teori nedir, model nedir? Bunları biraz bilmeniz lazım.
En çok karışanlar.
Evet. Şimdi şuradan başlayalım. Hipotez. Tabii hipotez kurma e, ilkokul üçüncü sınıf ve dördüncü sınıf çocuklar için kazanım olarak yok. Onu söyleyeyim.
Hı hı.
Ama <clears throat> daha sonra anlatacağız. Araştırma sorgulama deniyor. Araştırma incelemeye fen eğitiminde araştırma sorgulama deniyor. Araştırma sorgulama, yapılandırılmış araştırma sorgulama, rehberli araştırma sorgulama ve açık uçlu araştırma sorgulama diye üçe ayrılıyor. Biri üçüncü ve dördüncü sınıfta yapılandırılmış araştırma sorgulama. Yani hipotezleri sizin yapılandırdığınız şeylerle, bak şimdi çocuk hipotez kurmayacak ama senin kurduğun hipotezle nasıl düşündüğünü de bir görsün. Değil mi? Bilimsel düşünmeye adım atsın deniyor. Şimdi bu manada hipotez nedir dersek, hipotez şudur. Mesela bu ben kitabı yere atarsam on metre bölü saniye hızla yere çarpar lafı bir hipotezdir.
Hı hı.
Sonra da bunu test ederiz, deneriz, kaçla çarptığını ölçeriz, doğrulanır veya yanlışlanır.
Hı hı.
Hipotezler bilimsel ilerleme için kurguladığımız varsayımlardır. Hipotezin eşdeğer Türkçesi varsayımdır. Sonra da onları deneyle, gözlemle doğru mu yanlış mı diye inceleriz. Peki şöyle bir soru sorulsa, hipotez deneyden önce mi kurulur sonra mı?
Önce.
Önce kurulur. Aferin. Sonra da deneyle veya gözlemle hipotezi test ederiz. Şimdi gelelim başka bir şeye. Yasa nedir, teori nedir? Ee, burası önemli. Mesela fizik görüyorsunuz değil mi?
Evet.
<laughs> Sınıfçılar da fiziği hiç sevmiyor. Mesela şey vardır. F eşittir M A. F eşittir M çarpı A.
<laughs> Girmedim derslere hocam.
Hatırladın mı? Tamam. Biraz anlatayım orada.
<laughs> Tamam.
F eşittir M A denen formül bir yasadır.
Formüllere yasa mı diyoruz o zaman? Genellersek.
E valla fena bir ipucu değil. Fena bir ipucu değil. Ama aşırı genelleme yapmayalım.
Tamam.
Ee, şu doğru. F eşittir M A bir formüldür. V eşittir I R elektrikteki formül bir yasadır. Ama şöyle de verebilirler. O formülü sözel olarak anlatır.
Hı hı.
Mesela der ki e, üzerine kuvvet etki edilmediği sürece sabit hızda giden bir cisim sonsuza kadar sabit hızda devam eder der. Bak bu formül değil de bir sözel anlatıdır.
Evet.
Ve aslında F eşittir M A'yı anlatıyor bu.
Formülü bilmemiz gerek her türlü hocam.
Yani, yani, yani. Onu bir de anlamlandırmak gerekiyor. Mesela böyle bir şey sordular biyolojiye. Dediler ki üzerinde değişiklik yapılmadıkça bir habitat ya da bir ortamdaki alel genlerin frekansları değişmez, nedir dedi. İşte yasadır dedi. Öğrencilerim diyor ki mesela buna, ya hocam işte yasalar formüllü olmayacak mı? E valla bu aslında P çarpı Q eşittir bir diye bir popülasyon formülü vardır. Onun sözel anlatımıdır.
Hocam inşallah bu kadar ağır gelmez ya.
Gelmez diye tahmin ediyorum. Ama şunu anlayalım. E, formüler şeyler, formüler şeyler yasadır. Teoriler formülle olmak zorunda değildir. Mesela evrim teorisi bir teoridir. Ee, efendim hmm, göremediğimiz şeylerle alakalı varsayımlar teoridir. Psikolojide de teoriler vardır. Mesela Freud'un psikoseksüel kişilik gelişimi teorisi diyoruz. Teoriler, burada slaytta da gösterdik. Teoriler neden böyle olduğuna yönelik varsayımsal açıklamalardır. Nasıl olduğunun matematiksel ilişkisi ise yasadır.
Hmm.
Bu bağlamda nasılın cevabı yasalardır. Nedenin cevabı ise teorilerdir.
Bu formülden daha şey o zaman hocam.
Hmm, daha açıklayıcı.
Nasıl sorarsak.
Aha. Bir de model ve modelleme kavramını e, şey yapalım. Mesela kitaplarda şöyle proton, nötron falan çiziliyor. Çevresinde de elektron var.
Hı hı.
Bu bir modelleme değil mi? Görsel bir modelleme. Peki bir şey soracağım sana. Dünya üzerinde mikroskopla, ince detaylı mikroskoplarla insanlar atomu görmüş müdür, görmemiş midir? Sor soru.
Gör, görmemişlerdir.
Ha. Işık mikroskopu da, elektron mikroskopu da dahil olmak üzere hiçbir insan evladı daha şimdiye kadar atomu görmemiştir. Zaten bunun için görünmeyen şeyler için de atom teorisi deriz.
Hmm.
Şimdi işte göremediğimiz şeyleri karşılıklı anlaşmak, nasıl olduğunu iletişim kurmak için modellemeler yaparız.
Hmm.
Bu modellemeler böyle çizimlerle olabilir, formülle olabilir, analojiyle modelleme yapabiliriz. Bunlara modelleme diyoruz. Mesela atom modeli, o çizim bir modellemedir. Peki modellemeler birebir gerçeğin aynı orantılarında karşılığı olmak zorunda mıdır?
Değil.
Değildir. Çünkü <clears throat> biz zaten atomu görmemişiz ki onun elektronla protonun oranının ne olduğunu bilemiyoruz.
Yapamayız. Bilemeyiz.
Bilsek dahi mesela atomdaki boşluklar çok fazladır. Onu kağıda yansıtamayız.
Hı hı.
<clears throat> Modellemeler birebir aynı karşılık olmak zorunda değildir ama çocuklara da açıklamak lazım. Biz buraya böyle çizmek zorunda kaldık diye. Devam.
Ee, neden modellemelere ve teorilere ihtiyaç diyoruz? Çünkü
Somutlaştırmak.
kesinlikle sonsuz küçükler, yani elektron düzeyinde şeyleri göremiyoruz. Sonsuz büyük, yani astro evreni göremiyoruz. Buralarda da modellemelere ihtiyacımız oluyor. Devam. Şimdi şunları bilmek lazım. Yasalar değişmez midir? Hayır. Yasalar da değişir. Teoriler değişmez midir? Hayır. Teoriler de değişir. Ee, teoriler yasalara dönüşür mü? Hayır, dönüşmez. Teoriler başka bir açıklama tarzıdır. Yasa başka bir açıklama tarzıdır diye bilmek lazım. Bir de şunu bilmek lazım. Ee, bilimde değişmeyen hiçbir şey yoktur.
Değişmeyen şey değişimin kendisidir.
Kim söylemiş bunu?
<laughs> O kadar da biliyoruz hocam.
Herakleitos. Ee, aynı suda iki defa yıkanılmaz diyor, felsefecidir. Miletli zannedersem. Ee, ve hayatta değişmeyen tek şey değişimin kendisidir diyor. Sosyal bilgilerde geçer bu. Yeri gelmişken de söyleyelim. Değişmeyen tek şey değişimdir lafı diyalektik düşünmeyi anlatır. Hani düşünme becerileri var ya, analitik düşünme falan filan.
Hı hı, hı hı.
Bu da aslında sosyal bilgilerde değineceğiz. Değişim ve süreklilik diye bir beceri vardır.
Evet.
Bu Türkçesidir. Onun daha havalı ismi diyalektik düşünmedir.
Gerçekten havalıymış.
Ha.
Bilemedim öyle deyince hocam.
<laughs> Evet. <clears throat> Şimdi başka ne var burada? Tabii burada paradigmalar falan var. Onlar e, zor. Size çıkacağını düşünmüyorum.
Hı
E, başka sınıfçılara yönelik ne olabilir? Ha, bilimin tek yöntemi deney değildir. Gözlem de vardır. E, gözlemle de ispatlar yapılabilir. Mesela gezegenler üzerinde yaptığımız çalışmalar deney değildir. Sadece gözlemdir. Ha, bir de şey söyleyelim. Deney bir yöntem olarak var dedik. Gözlem bir yöntem olarak var dedik. Bir de matematik. Matematiksel ispat. E, teorik fizikçiler falan vardır. Onlar da matematikle ispat ederler. Bu da bir bilimsel yöntemdir. Devam edelim. Şimdi burada paradigma kavramı geçiyor. Size sorulacağını düşünmüyorum ama söyleyelim. Her dönem içinde mesela yüzyıllar boyunca o yüzyılın e, doğaya, evrene bakış açısına paradigma deniyor. Paradigmayı e, şey gibi düşünebiliriz. Freud'un bir bakış açısı var, davranışçıların bir bakış açısı var gibi düşünebiliriz. Paradigma bakış açısıdır. Genel çerçevesiyle konuşmuş olduk burayı. Yani çok da detayına girmek istemiyorum. Neden? Zaten yayınlarda hiç yok. Burada sorulursa da mesela şeyde sorulabilir ama yani teori, yasa falan değil mi?
hı hı, aynen. Evet.
Yani onlar e, sorulabilir. Devam edelim.
Hocam ya bir şey soracağım.
Buyurun.
Olgu ne peki?
Hmm, söyleyelim. Şimdi e, bunu kavram haritaları konusunda bir daha hatırlat hocam.
Hı hı.
E, şimdi bu tarafa olgu ve olayı konu koyalım. Bu tarafa da kavramı koyalım. İlk önce olgu ve olay bir grup, kavram bir grup.
Hı hı.
Onun farkını konuşalım. Sonra da olgu olayın kendi içindeki farkını konuşalım. Mesela şöyle bir şey sordu Ö Y T'de. Kavram haritaları kavramlardan oluşur. Olguları içine alır mı almaz mı?
Ka- alır diye düşünüyorum.
Almaz dedi.
Alır.
Ö Y T'de böyle bir soru sordu. Enteresandır. Ee, bahsedeyim biraz.
Hı hı.
Aşağıdaki hangisi kavram haritalarının faydalarından ya da etkili olduğu yerlerden birisi değildir dedi. Doğru cevap da dedi ki olgu ve olayları somutlaştırması dedi. Şimdi bu zor bir soru. Fakat bunu yüzde elli, altmış, yetmiş belki öğretmen işte ha işte orayı çoğu öğretmen yanlış anladı.
Somutlaştırır değil mi hocam?
Ben doğru anladığımı düşünüyorum. Tabii sadece ben değil, doğru anlayan öğretmenler de var. Kendi aramızda da tartışıyoruz bunları.
Hocam bir şey diyeceğim. O soru şey değil miydi?
Buyur.
Kavramların örnekleriyle beraber somutlaştırır şeklinde.
Olguları ve örnekleri somutlaştırır falan.
Heh, değil mi? Örnek de yazıyordu.
Şimdi e, bir videoda seyrettim. Bir hocamız diyor ki olgu ve örnekleri verir ama somutlaştırmaz diyordu.
Hı.
Şimdi böyle yorumladılar. Çoğu öğretmen de böyle yorumladı. Bu yorumun doğru olmadığını düşünüyorum. Oradaki hikaye şudur. Somutlaştırma ya somut ya soyut değildir.
Hı hı.
O somutlaştırma adım adımdır. Mesela bir şeyi sadece sözle söylemek çok soyuttur.
Hı hı.
Yazmak bir tık daha somutlaştırır. İşte kavram haritası şeklinde yazmak bir tık daha somutlaştırır. Resmini göstermek bir tık daha somutlaştırır. Hayat örneği olarak üç modelli kullan, üç boyutlu kullanmak daha da somutlaştırır. Yani somuttan soyuta dediğimiz şey ya somut ya soyut değildir. Ara basamakları vardır.
Hı hı.
Bu anlamda kavram haritaları kavramları söze göre bir tık daha somutlaştırır. Tamamen değil, bir tık daha. Ama oradaki asıl problem şu. Kavram haritalarının içinde sadece kavramlar vardır. Olgu ve olaylar yoktur.
Oradaki sıkıntı o mu?
Hmm, evet ya.
Hocam ben açıklamasını şöyle şey yapmıştım. Öğrenmiştim diyeyim.
Buyur.
Ee, örneklerin somutlaştırılması diyor ya. Yani aslında hocaların verdiği mantığa göre anlatım bozukluğu içeriyor. Hani örnekler zaten somut olduğu için o, o şekilde yanlış olduğunu düşünüyorlar. Aslında şu an baktığımızda anlatım bozukluğunun kuralını veriyor bize.
İşte dedim ya işte.
Ne işi var anlatım bozukluğunun? Değil mi?
Şimdi sen benim ne dediğimi anladın değil mi? Ve öğretmenlerin çoğu yanlış anlatıyor derken de bunu söylemek istiyorum.
Anladım hocam.
Tabii yanlış anlatıyor kelimesi güzel olmadı burada. Yanlış yorumlamışlar diyelim.
Hı hı.
Bence. Tabii tartışılabilir bir konu bu. Peki hikaye nedir? Şimdi hikayenin doğrusu şu. Bu tarafa kavramı, bu tarafa da olgu olayı alırsak.
Hı hı.
Madde bir kavramdır, katı kavramdır, sıvı kavramdır. Ben derslerimde şunu yaparım. Osmanlı İmparatorluğu kuruluş, yükseliş falan diye bölümleri. Altında da işte kuruluş dönemi Osman Gazi, Orhan Gazi yaptığı savaşlar derim. Bu bir kavram haritası mı derim.
Hı hı.
Öğrencilerim çoğu işte ara bağlantı kelimesi. Tamam derim, ara bağlantı kelimesi yazdık falan filan derim. Kavram haritası mı bu derim. Öğrencilerim çoğu evet kavram haritası der. Ben de derim ki değil. Neden? Çünkü bunlar kavram değil.
Çünkü olay, olgu.
Olgu ve olaydır. Ve özel isimdir.
Hı.
Birinci Murat özel isimdir. Kavram değildir.
Anladım.
Ha.
Sadece kavramların olması.
Evet. Şimdi neden? Olgu ve olaylar. İşte bin yetmiş birde olmuş, bin yetmiş ikide olmuş, bin yetmiş üçte olmuş olaylar üst başlık, alt başlık şeklinde birbirinin içine giren kavramlar olarak tanımlanamaz.
Hı hı.
Onlar sıra düzeni içindedir. Yani olgu ve olaylar sıra düzeni içinde gider. <coughs> Pardon. Olgu ve olaylar sıra düzeni içinde gider.
Hı hı.
Kavramlarsa hiyerarşi içinde gider.
Hı
Peki olgu ve olay öğretiminde kavram haritası kullanılmaz da ne kullanılır? Zaman şeridi kullanılır. Tarih şeridi kullanılır. Olaylar zinciri kullanılır. Şimdi buraya kadar anlaştık değil mi?
hı.
Şimdi gelelim bu tarafta olguyla olay arasında ne fark var diye bakalım.
Evet.
Ha. Şimdi bu basit. Bu tarihte geçer, sosyal bilgilerde geçer. Bir günde, bir anda olan şeyler. Mesela Malazgirt Savaşı olaydır. Ama Anadolu'nun Türkleşmesi olgudur. Anadolu'nun Türkleşmesi yüz, iki yüz, üç yüz sene belki sürmüş bir süreçtir. E, bu bağlamda e, hem şunu da söyleyeyim yalnız. Fen bilgisinde, fen bilimlerinde olguyla olayın böyle bir ayrımı yoktur. Onu da söyleyeyim. Yani çok değerli değildir.
Ha.
Sosyal bilgiler için önemlidir bu. Ondan sonra e, fen bilimleri için konuşacak olursak bir metali ısıttığımızda, işte bakır ısıttığımızda erimesi hem olaydır hem olgudur. Burada çok ayrım yapılmaz.
Hı.
Ama sosyal bilimlerde böyle bir ayrım vardır. Anlaştığımızı düşünüyorum.
Anladım.
Enteresan bir şey. Evet, şimdi burada bırakalım arkadaşlar. Biz sonraki dersimizde fen içinde beş şeyi konuşalım. Ona da bir yer ayıralım. Görüşmek üzere.